Merhaba arkadaşlar, Tır Kaptanları kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz sizlere e, Mercedes Actros'un neden çok tercih edildiğini ve bütün kaptanlarımızın neden bu özellikle bu e, uzun aracı tercih ettikleri hakkında kısa bilgilendirme yapacağız arkadaşlar sizinle beraber. Arkadaşlar tabii ki bütün kaptanlarımızın en çok merak ettiği ve en çok tercih ettiklerinin sebebini açıklayacağım. Arkadaşlar e, bu tırımızın öncelikle bütün kaptanlarımıza yüksek emniyet sunmakta arkadaşlar. Yani bütün kaptanlarımızın öncelikle tabii ki can güvenliği arkadaşlar. Bundan dolayı bu uzun aracımızda yüksek emniyet sunmakta arkadaşlar. Arkadaşlar sürücüyü, aracı ve diğer trafik katılımcılarını korumak için Actros'ta standart donanım olarak çok sayıda güvenlik modülü vardır arkadaşlar. Dijital asistanlar sürücünün sorumluluğunu üstlenmez. Ancak kritik durumlarda sürücüyü etkili bir şekilde destekleyebilir arkadaşlar. Şimdi bunu sizlerle paylaşmış olacağım. Örneğin arkadaşlar, e, Aktivite Brakes Assist beş yasal düzenlemelerin getirdiğinden daha fazlası yapar ve belirli durumlarda sabit ve hareketli nesneler için otomatik olarak tam frenlemeyi tetikleyebilir. Buna bir de şerit takip yardımcısı, denge kontrol asistanı, dikkat asistanı ve Mirror Cam gibi dijital diğer yardımcılar eklenebilir arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle tehlikeli olan durum ise şehir içinde sağa dönüş yapmaktır. Burada sistem sınırları içerisinde isteğe bağlı aktivite sürücüyü belirli durumlarda uyarabilir ve hatta otomatik frenlemeyi de tetikleyebilir arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar, e, özellikle kaptanlarımızın can güvenliği, e, yüksek güvenilir, yüksek e, emniyet sağlayan bir e, tırımız arkadaşlar. Bundan dolayı bu e, Mercedes actros çok tercih edilen bir tır arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca güvenlik ve diğer yardım sistemlerine genel olarak baktığımız zaman e, gelişmiş Mirror Cam sistemi bulunmakta arkadaşlar. Ayrıca e, diğer güvenlik modülleri dur, kalk fonksiyonu, takip mesafesi, koruma asistanı e, ve aktivite diğer trafik işaretleri asistanı gibi römork e, stabil ayarları asistanlığı mevcut arkadaşlar. Ayrıca otomatik uzun kısa far ve dönüş aydınlatması, L E D gündüz sürüş farları, L E D stop lambası sayesinde ilave emniyet sağlar arkadaşlar. L E D ana farlar ve dönüş ışığı sis, far, sis farları arkadaşlar. Bundan kaynaklı e, bu e, tırımız çok tercih edilen bir tır. Kaptanlarımıza bu sürüş güvenliğini sağladığından dolayı ve ayrıca tabii ki konforunu e, hatırlatmak da isterim arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki bugünkü konumuz biz daha çok Mercedes Actros'un emniyet sistemleri hakkında e, sizlere birkaç bilgilendirme yapacağız. E, tırlarımızda emniyette şu an birinci sıradadır arkadaşlar. Yani Mercedes actros tırlarında şu anda e, emniyet olarak birinci sırada yer almaktadır. Bu nedenle Active Brake Assist beş standart donanım olarak dahil edilmiştir ve belirli koşullar altında sabit ve hareket halindeki nesneler karşısında tam frenleme gerçekleştirmek suretiyle sürücüye destek olur arkadaşlar. Belirli durumlarda elli kilometre hızla saatte sürüş hızına kadar hareket halindeki yayalar karşısında kısmi veya tam frenleme gerçekleştirmek mümkündür arkadaşlar. Böylelikle kazalar hafifletilebilir ve tamamen önlenebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir diğer bilgi paylaşayım sizlere. Ee, bizim diğer yardımcı sistemlerimiz var. Yani Mercedes Actros'ta diğer yardımcı sistemler hakkında bilgilendirme yapayım. L E D gündüz sürüş farları var arkadaşlar. Yani e, ön kısmında bulunan bu L E D gündüz sürüş farları entegre sinyal lambasına sahip L E D gündüz sürüş farı titanyum girisi far çerçevesine sahip tipik actros farıyla gün boyunca aracın fark edilmesini sağlamak, güvenliğinde katkıda bulunmak, ayrıca kısa far açık olduğunda da otomatik olarak arkadaşlar karartılır. Diğer arkadaşlar trailer denge kontrol asistanı arkadaşlar. Bu sistemimiz araç ve römork dorseyi olarak, e, olası özel sürüş durumlarında önleyici bir şekilde frenleme yaparak bağlantısını stabilize ederek sürüş emniyetini artırır arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar L E D stop lambaları arkadaşlar. İsteğe bağlı olarak temin edebilen L E D stop lambaları özellikle de yönü içten dışa doğru akan bir ışık sinyalinin belirttiği sinyal fonksiyonu sayesinde ön plana çıkar arkadaşlar.
Yani şu anda bu e, Mercedes Actros'un e, yüksek güvenilirliğini e, daha da artırılabilmesi adına arkadaşlar yapılan bu L E D ışıkları tabii ki hem e, dikkat çekici arkadaşlar, karşı tarafta gelen e, arka sizi takip eden diğer e, kaptanlarımızın tabii onların da can güvenliği adına, onların da emniyetini sağlayacak şekilde arkadaşlar yapılan e, aparatlardır arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca acil fren yardımcısının yasal olarak öngördüğü araçlar için standarttır arkadaşlar. Asistan sistemleri sürücüye belirli koşullar altında sistem sınırları içerisinde araç kullanımında destek olabilir. Ancak aracın güvenli kullanımına yönelik sorumluluk yine de tam kapsamlı sürücüye aittir arkadaşlar. Özel bir donanımdır arkadaşlar. Sadece belirli araç konfigürasyonları için özel donanımdır arkadaşlar. Özel donanım sadece e, direksiyon tahribatı, mesafe koruma asistanı, aktif fren e, asistanı, denge kontrol asistanı ve interaktif multimedya ön göğüs ile birlikte yapılan bir işlem. Özel donanım sadece aktive Brake Assist beş ile birlikte yapılır ve arkadaşlar sistem sınırlı sayılar içerisindedir. İdeal koşullar altında ve üç yüz yirmi milimetrelik motor tüneli ve düz ön A K S ile birlikte temin edilemez arkadaşlar. Diğer e, arkadaşlar bu tırlarımızdaki yüksek güvenilirliği sağlayan Mercedes actros arkadaşlar bizim e, tüm kaptanlarımızın tercih ettiği bir e, model arkadaşlar ve ayrıca herkesin hayali yaptığı bir e, model arkadaşlar. Arkadaşlar biz e, bugün sizlere Mercedes'in neden bu şekilde çok tercih edildiği ve tercihler arasında bulunan yüksek emniyetin e, birkaç özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Tabii ki bunlar çok önemli özellikler arkadaşlar. Yani kaptanlarımız biliyorsunuz uzun süreliğine bir yolculuk yapıyorlar. Uzun süreliğine bir e, sürüş yapıyorlar. Tabii e, bu esnada kaptanlarımız da bazen sürüş esnasında dalgınlık olabiliyor. Karşı taraftan gelen aracı görmeyebiliyorlar arkadaşlar. E, bunlar tabii ki büyük e, etkenler. Bundan dolayı yüksek emniyetle e, bu kaptanlarımıza e, bu konforu sunan Mercedes Actros'a ayrıca teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
E, şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Size e, gelen gelecek videolarımızda e, tabii ki bu konular hakkında daha da detaylı bilgiler paylaşacağız. Arkadaşlar kanalımızı sizin için açtık. Kanalımıza destek olmayı, yani abone olma olursanız destek oluyorsunuz arkadaşlar. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.